Herkese merhaba. Yeni bir Free Fire videosuyla daha karşınızdayız. Bugün yine her zamanki gibi yanımda Kadriye var.
Merhaba Seko.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Bugün Kadriye'nin biriken bütün fişlerini bitireceğiz ve sonra bir tane erkek kostümü var. Onu da benim hesaptan çıkaracağız.
Bitirme ulan.
Şöyle bir ilk başta etkinliklere geçmeden önce şunun duyurusunu yapmak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz bir çekiliş yaptık. O çekiliş sonucunu bugün Instagram'da hikayemde paylaşıyorum kazanan arkadaşları. Yani YouTube'da 20 bin kişi olduk. Instagram'da 500-600 kişiyiz.
Takip etmeyelim Instagram'dan.
Yani Instagram'ımızı bir takip ederseniz bu vesileyle çok seviniriz arkadaşlar. Çekiliş sonucu Instagram'da hikayemdedir. Kazanan arkadaşların elmasları da bugün hesaplarına gönderdim. Bilginiz olsun diyorum. Kadriyeciğim senin hesabındayız. Şöyle biriken fişlerinle al bakalım. Silahlı otomat fişi de var bayağı. Bunu da alırsın. Sonra şu kaplanı da alırsın. Gerisine bakarız diyorum.
Aynen.
Buyurun mouse'u size veriyorum Kadriye Hanım.
Onu çeviriyorum.
Onu çevir.
Lucky sıfır ne var 20'de verse?
Arkadaşlar bu arada halen daha kanalımıza abone olmayanlar varsa bir de abone olursanız çok seviniriz.
Sana 40'tan vermişti Seko.
Bilmiyorum da Kadriye bunun mavi kapşonlu mapşonlu kombinlersin bence.
Ne?
Kıyafet kıyafettir de dedik ya buna, yani çıkmaya da bilir sana.
Tamam. Teşekkür ederim Garena.
Ulan ne kadar kolay çıktı.
<laughs> Ha?
Vallahi bilmiyorum da bayağı kolay.
Neyse.
Sana bir tane de tuman çıktı. Tuman.
<laughs> Tamam. Sevdim ben bunu. Elmas fişlerimi de toplar mısın? Teşekkür ederim.
Al bakalım. Kadriye sen çevir ha. Senin şansın ya. Sen çevirince daha kolay çıkıyor.
Nasıl bir şeydi? Fişlerim de bana kaldı. Hani bitirecektim fişlerimi?
Oo.
Garena razı gelmedi.
Arkadaşlar biraz da rahatsızım. Yani hastayım. Ses bayağı gitti. Bir sıkıntı olursa kusura bakmayın sesten ötürü.
Diyorum. Bakayım 40 mıydı 20 miydi Serkan?
Lakine bakmadım ki. Direkt bastın zaten. Vicdansız insan bir bakar.
Neyse. Eksi git.
Evet Kadriye. Lakin 31 ve herhangi bir şey çıkmadı.
Tamam.
Ben size bir dakika tahmin ederim. Sence Lucky kaçta çıkacak? Ben söylüyorum kesin 75 diyorum.
75 75 olabilir.
Ben 75 diyorum. İnşallah senin dediğin çıkar. Tamam çevirme sen çevir.
Bugün şanslı günümdeyim çünkü.
Eğer çıkmazsa bir de ben çevireceğim.
Hadi. Tamam.
Arkadaşlar bu arada her gün işe gidiyorum.
Çevirseydin ya.
Oyun videosu da çekemedik, deneyemedik. Ama bu hafta size güzel bir gameplay videosu da gelir.
Tamam. Sen mi çevireceksin?
Bir tane de ben çevireyim yani. Senin çıkaracağın yok. Şöyle bir tane de biz çevirelim. Bak ben çevirince nasıl çıkıyor?
Ben bunu garanti çıkartırım ama sıkıntı yok. Fişlerim çok.
Ya garanti çıkarırsın da önemli olan fişlerini bitirmeden çıkarabilmekte diyeceğim ama ben de çıkaramadım.
Garana görüyor benim orada fişlerimi tabii.
Senin fişlerini görüyor tabii. Bitmesini istiyor değil mi?
Mis.
Ulan boğazım da bayağı kötü ya. Hadi bakalım. Hadi bir tane kalıcı silah çıkartın. Hadi hayırlı olsun.
Teşekkür. M14 mu? Evet. Kaç olmuş Serkan?
Vallahi Lucky 65. Senin kaybettiğin garanti kaleye. Hadi ben basayım sulanı.
İyi de ben kaybetmeyi sevmiyorum. Yo 64 dakika belki birinci de... Aa 65'te çıktı.
Gördün mü? Ama tekli bastım. Gördün mü?
65'te çıktı, ben kazandım.
Ama tekli bastım. Ulan yanlışlıkla tekli bastım çıkarttık ya.
Ulan ben kaybetmiştim Serkan.
Arkadaşlar seni tebrik ederim ama bakın arkadaşlar demek ki arada da onlu bastıktan sonra şöyle bir tane tekli basacaksınız.
Ben kaybetmek istemiyorum.
Yanlışlıkla tekli bastım çıktı.
Tamam.
Tamam kardeşim, bu da sana hayırlı uğurlu olsun diyorum ve şu ortağa geliyorum.
Teşekkür.
Bu ortak zaten ucuz arkadaşlar. Bunu herkes alabilsin diye bayağı ucuz yapmışlar.
Şu kaykayı bir görelim Serkan. Aynen.
Bence şu iki tanesini çıkaralım.
Kaykay bence.
Ulan kaykay kaykaydır. Bunlara bence çıkar. Bunlar bir şeye yaramaz.
Tamam sen bilirsin. Karışmıyorum.
Hadi ilk ben çeviriyorum. Demin elim uğurlu geldi çünkü. Uğurlu eli bırakmamak.
Tamam. Hadi ortak.
Uğurlu eli bırakmayalım dedik de yani pek bir şey de çıkmadı. Tekrar sen al Kadiye.
Aha P90 kalıcı geldi.
Ne kalıcısı ulan kutula.
Tamam. Bu mu?
Tabii canım, nerede kalıcı verirler o silahı?
Ya var ya.
Bir de biz basalım.
Ula benim şeyim bile yok. Neydi onun? XM8 değil de neydi o? XM8 parçası mı diyor?
Kadiye çıkmadı. Hadi bir daha sen çevir. Vallahi çıkmıyor. Gene çıkmadı.
Sonunda verecek bu uygun olduğu için biliyor musun?
Ya arkadaş hadi sonda çıkma da belki bu şu yeni gelen vektörü alırdık sana. Vay arkadaş ya, vay arkadaş ya.
Kaykay güzelmiş ama.
Hadi orta alınca gidersin buradan ha. Kostümüne gerek yok bence.
Ya kostümünü verip de ortasını <laughs> bırakırsa?
Zaten öyle yapacak ki baksana. Hadi çevir hadi, hadi çevir. Hadi inşallah sona vermez de belki.
Al bu sefer garanti çıkartıyorum ha.
Hadi ortağa ver be. Kostümünü verme. Senin Allah belan vermeye. En sona verdik hediye sana. Ne elmasın kaldı ne bileyim.
Çevireyim mi?
Zaten mecbur çevirecek.
Aha.
Ulan bu şanssızlığın da böylesi. Ulan bari 3-5 elmasın kalaydı şuraya basaydık.
Ne kadar şanslıyım ya.
Şuraya basardık ya.
Aslında 82 elmas var. Birkaç indirsek mi?
Hadi şu kıyafeti çıkarayım mı?
Çıkart.
Al.
Ula petleri çıkarmasaydın ya. Belki lazım olurdu. Neyse. İşim
Hadi kendi şansın kendin yarat. Hadi bas. Belki vektöre tek atarsın.
tek atacağım. Ya senin var ya. Ya git ya.
Hadi çevir, son şansın zaten.
Ulan hadi çık. Evet arkadaşlar, başaramadık.
Pis karı.
Evet arkadaşlar, Kadriye'ye güzel bir spas, kıyafet ve ortağı çıkarttık. Şimdi benim hesaba gidiyoruz hemen. Erkek kıyafeti Kadriye istemediği için erkek kıyafeti var bir tane güzel. Bunu da benim hesapta çıkaralım. Evet arkadaşlar, benim hesaba hızlıca girdik. Hemen şöyle o etkinliğe geliyorum ve o etkinliği de çıkartıyoruz. Neydi Kadriye bu etkinliğin ismi?
Ödüllü rulet.
Ödüllü rulet. Gel bakalım buraya. Şimdi burada amacımız arkadaşlar şu kıyafeti almak. Ben kıyafeti çok beğendim. Evet arkadaşlar, ben zaten bir kere 9'u bastığımda hemen kıyafeti şuraya aldı. Buradan yavaşça eliyor ve bu büyük ödül dediklerini buraya koyuyor ve bu çarktan artık çıkarsa. Bizim amacımız tabii burada kıyafeti alabilmek. Hemen şöyle ben bir 29'lu basıyorum. Çarklarla aram pek iyi değildir. Dediğim anda zaten çıkmadı. Kadir bir daha basıyorum.
Ne kadar saçma ya.
Çok saçma bir şey olmuş ya. Bu nedir ya? Bunları ilk başta buraya alıyor. Ondan sonra bir şeyler yapıyor. Ya ver kıyafeti gidelim işte. Bizi uğraştırma.
Büyük ödül orada olsa bak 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 var ya.
Arkadaş iki tane şey verdi. Büyük ödül diye gösteriyor yani. 99 elması bulduk bile.
Bir tane büyük ödül yakalıyorsun şimdi. Aha bak bak küçük ödüllerin hepsini şey yapıyor ya.
Hadi dedim, sen çevirir misin bir de?
Ula ver de tek atayım dur. Hadi bakalım.
Bu kıyafeti çok istiyoruz. İnşallah fazla uğraştırmadan çıkar.
Tebrikler. Tebrikler.
249 elması bulduk bile. Yani çevir de Kadriye gene sona alacak.
Çevireyim mi Serkan?
Bu çok kazık bir şey ya.
Gerçekten ben bu uygulama şeyi hiç sevmedim ha.
Aa, büyük ödül olan aracı aldı. Araç da büyük.
Alırsın tabii.
Hadi be, kıyafet sona kalmasın.
Serkan 3 tane kaldı. Birinden birini alacaksın.
Hadi be.
Hadi bakalım.
Hadi sona kalmasın be. Ya var ya, gelmişini geçmişini <laughs> neyse.
Bu sende var mıydı? Vardı.
Ya var da. Hadi kanat çıkmasın be. Kanat istemiyorum. Şu kıyafeti ver gidelim.
Kanat sen. Oo, tebrikler.
Oo, çok güzel, çok güzel. Çok sevindim arkadaşlar. Çünkü sona da kalabilirdi. 700 elmasa da alabilirdik. Hiç gerek yok. Evet, buradan da hemen çıkıyoruz.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bunu da aldık. Madem bunu da böyle 700 elmaslık bir karla aldık. Şuradaki şu vektöre geleceğim. Şu vektörü bir çıkartmaya da çalışacağım bu arada.
Kıyafeti.
Yok, şu ikisini harcayacağım. Yok ulan sihirli küp parçacığını harcayacağım. Şunu harcayacağım.
Bir de
Senden bunu çıkarttık, çıkmamıştı.
herkese farklı olabiliyor mu?
Tamam, şunu yine çıkarayım ya. Zaten bunu ne yapacağım ki bu kıyafeti? Ya da o kalsın, şunu çıkarayım abi. M4 A1'imiz çok. Hemen şöyle bir tane basıyorum.
Tek at.
Tek attım.
Bekle attım.
Atamadım.
<laughs>
Tekrar ben çeviriyorum.
Hadi. Yine çıkmadı. Hadi bir de sen çevirsene.
Scar verdi sana he.
Şimdi çıktı. Hadi tekrar bak.
<laughs> Seko ya.
Ulan hadi.
Al Seko sen çevir.
Ulan vallahi 300 elması bulduk. Çıkarsa çıkar, çıkmazsa vallahi bırakacağım. Ulan son bir kere daha.
Serkan bunun sonu gelmez. Ben sana söyleyeyim. Sen bunu alana kadar basacaksın. Aha. Tebrikler.
Oo, 500'lü bulduk.
Bir hareket.
Hareket zaten bende mevcut ki. Ulan hadi be. Kaykayı verme be. Kaykaya bana 600 elmas verdirme Garena.
Sanki kaykay verecek gibi hissediyorum ama.
Garena bana kaykaya 600 elmas verdirme.
Yanılır mı?
Allah belanı vermeyin.
Seko bari sona kaldın. Al gitsin.
Ya daha sona kaldı abi.
Bu sefer çıkacak Serkan. Al tebrik ederim.
Ulan bu sefer çıkacağını ben de biliyorum. 800 elmas verdikten sonra çıkıyor zaten.
Ama çok güzel silah Serkan. Baksana. Şuna bir baksana. Şuraya gel. Bir elinde kırmızı bir elinde mavi. Ne kadar hoş duruyor.
Vay iyiymiş. Neyse çok pahalıya geldi ama neyse. Evet arkadaşlar son etkinlik bence değmez. Biraz kazık da olsa şu vektöre bir bakacağım. Bu kadar elmas verdik. Hafif makineli.
Hafif makineli belki aynen.
Evet geliyoruz. Vektör. Neredesin ulan vektör? Tamam geldim. Oo lobide kuşamıyoruz. Vay böyle mi duruyor? Ya bu mu?
Aynen.
Bence hiç iyi durmuyor.
Aynen.
Biri aşağıda biri yukarıda. Neyse.
<laughs>
Evet arkadaşlar böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Halen daha kanala abone olmayanlar varsa abone olursanız da çok seviniriz.
Görüşmek üzere.